Gençlerle Söyleşi üst başlığı altında Varlığımız, Farkındalığımız söyleşilerine devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz irade konusu. İradenin insanda tecelli etmesi, bizlerin iradi varlıklar yani irade sahibi varlıklar olarak hayatımız, esasında bu konu tam da bizim varoluşsal boyutta temelimizi oluşturan biz neyiz sorusunun en önemli cevabı esasında. Diğer varlıklardan bizi ayıran iradeli tarafımız, irademizi ortaya koyup gerçekleştirdiklerimiz, yaptıklarımız, iyi yahut kötü amaçladıklarımız, bunların hepsi irade zemininde bizlerde ortaya çıkan bir şey. Yani melekler iradeyi hakkımızda konuşacak olsalar, insanların iradeyi nasıl yaşadıklarını muhtemelen merak edip soracak olsalar, siz iradeyi nasıl yaşıyorsunuz diye, irade nasıl bir şey diye, biz aslında iradeyi bugün bir yandan konuşuyor, bir yandan da iradeyi aslında yaşadığımız hayatın tam da ortasında bulunuyoruz. Bizim karar verdiğimiz bir şeyi öylesini mi yapalım yoksa böylesini mi yapalım diye düşünmeye başladığımız süreçte üzerimize ağırlığı çöken şey aslında iradenin ta kendisi. İradenin oluşturduğu mesuliyet, sorumluluk duygusu bizi içten içe aslında yakıyor. Çünkü bizi biz yapan, bizim kendimizi ortaya vurduğumuz, ne olmak istediğimize karar verdiğimiz yerde irademiz tecelli ediyor. İrademiz ortaya çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda aslında hayatın bütünüyle irademizin ortaya çıkması için oluşturulmuş bir platform, oluşturulmuş bir ortam olduğunu görürüz. Bir defa irade serbestlik gerektirir. Yani iradenin ortaya vurulabilmesi için serbestlik gerektirir. Çocuklar iradelerini ortaya vuramadıkları, ortamdan çekindikleri, belki ebeveynlerinden zamanlarda biz onları serbestliklerini hatırlatıp söyle söyle çekinme, bir şey yapmayacağız, rahat ol. Aslında bunlar onun iradesini rahatça kullanabilmesi için bir ortam hazırlığı ve bu ortam hazırlığında bizim söylediğimiz şey serbestlik. Yani söylediğini istediği gibi söyleyebileceği, Yapmak istediğini, almak istediği tercihi, kararı istediği gibi yapabileceğine dair önden verdiğimiz güvence gibidir. Serbestlik irade açısından zorunlu bir şey. Kişinin iradesini yapabileceği, iradesini istediği gibi ortaya koyabileceği bir serbestlik ortamı lazım. İşte bulunduğumuz dünya dediğimiz bu ortam, Allah Azze ve Celle'nin iradelerimizi serbestçe ortaya vurabileceğimiz bir biçimde dekore edilmiş, tasarlanmış, biz ona yaratılmış diyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bu steril ortamda bizleri irademizi rahatça ortaya koyabileceğimiz bir durumda yarattı. Tabi iradenin mesuliyetle eşleşmesi, yani sonuçlarının kişi tarafından göze alınması. Bu da Allah Azze ve Celle'nin bizde yarattığı, oluşturduğu mesuliyet duygusuyla eşleşiyor. İşte o zaman işler zorlaşıyor. Demin bahsettiğimiz karar almalarda kararımızı öylesine mi böylesine mi ortaya koyalım dediğimizde bizi caydıran sonuçları mesuliyet olarak üzerimize yıkılıyor. Yani böyle yaparsam şöyle sonuçları olur, böyle yaparsam böyle sonuçları olur. Keşke akleden yanımız olmasaydı desek, o zaman sonuçları hiç düşünmeksizin irademizi istediğimiz gibi kullanmak, öylesini de yapsak, böylesini de isteyip yapsak, hiçbir sonucundan ötürü üzerimize bir hesap, bir sorumluluk düşmeseydi. Ama takdir edersiniz ki bu ortam öyle bir ortam değil. Bu ortam iradenin ortaya çıkarıldığı, insanların kendi iradelerini yaşadıkları ama sorumluluklarıyla da karşı karşıya kaldıkları bir ortam. O yüzden Allah Azze ve Celle bizde sadece irade edebilmeyi, isteyebilmeyi değil, istediklerimizi ölçüp biçebilmeyi, sonuçlarını tartabilmeyi, doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık diye daha vicdanımızda başlayan bir muhasebe sürecini de yarattı. Dolayısıyla irade yanı başında sorumlulukla birlikte insanda ilerliyor. Ve bu emaneten bize belli bir süreliğine açılmış bir süreç. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde bizleri halife olarak, yani irade sahibi, kendisine bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın yetki verdiği, istersen de böyle yap, istersen de böyle yap diye halifenin yeryüzünde yetki sahibi olan bir kimse. Cenab-ı Hak benzer kullanımı mesela diyor ki ya Davudu, ey Davud, inna cealnâke halifeten fil ardı. Biz seni yeryüzünde halife kıldık. Halife kıldı yani ne demek? O zaman fahkum beynen nasi bil hakki, وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى فَيُضِلَّكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Demek ki onun öyle de yapma, böyle de yapma imkanı var. Yani yetki verilmiş kendisine. O yüzden Cenab-ı Hak ona seni halife kıldık der demez diyor ki, şu halde sen bu yetkinle insanlar arasında hak üzere hüküm ver. فَاحْكُمْ بَيْنَ النَّاسِ بِالْحَقِّ. Alternatifi de olmalı, yetki varsa böylesini yapabildiği zaman isterse yapmayabilmeli, başka türlüsünü yapabilmeli. İşte bu iradenin tecelli ettiği, iradenin kendisine açıldığı bir süreç. Aynı Hz. Davud'daki gibi biz insanlarda da Cenab-ı Hak inni ca'ilun fil ardı halife, yarattığı insanı yeryüzünde halife kılacağını söylediğinde de, yani فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا, benden size hidayet geldiği zaman siz halifesiniz artık, yani yetki verdim size. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ, kim hidayetime tabi olursa فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى, o sapmaz, o yoldan çıkmaz. Ama وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, kim de yüz çevirirse alternatifi de muhtemel olmalı. Önüne açılmalı ki isterse onu yapsın, isterse diğerini yapsın. Kendi iradesini kendisi ortaya koysun, sorumluluğuna kendisi girsin, sonuçlarına kendisi katlansın. İşte irade dediğimiz sürecin ağırlığı bu muhasebe eşliğinde yaşanıyor. İnsanlar iradeyi sevdiler ama iradenin eşliğinde kendilerine verilen, üzerlerine yüklenen sorumluluğundan hoşlanmadılar. Biz insanlar İstedik ki sonuçları olmasın. İyi ya da kötü tercihlerimizi herhangi bir biçimde yapsak da hiçbir şekilde sonuçlarına muhatap olmayalım. Niçin böyle yaptın? Neden böyle yaptın? Kötüyü niçin tercih ettin? Yanlışı niçin tercih ettin? Böyle bir muhasebeyle karşılaşmayalım. Bu insanın adeta ilahlaşma arzusu. Çünkü her istediğini yapmak ve hiçbir istediğinden ötürü sorumlu tutulmamak, bu Allah Azze ve Celle'ye ait bir şey. Cenab-ı Hak اِنَّمَا أَمْرُهُ اِذَا أَرَادَ شَيْئًا, o bir şeyi murad etti mi sadece ol deyiveriyor ve oluveriyor. Allah Azze ve Celle yaptığı herhangi bir şeyden ötürü her kimse tarafından muhasebe edilmiyor. لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ. O yaptığından sorulan, hesaba çekilen biri değil. Dolayısıyla bu Allah Azze ve Celle'ye ait, zatına ait bir şey. Cenab-ı Hakk'ın iradesi, meşiyeti bir muakkib yani peşi sıra gözden geçirene tabi değil. <clears throat> Ardından sen bunu böyle yaptın, sen bunu böyle yaptın, burada böyle bir irade sergiledin, burada böyle bir meşiyet ortaya koydun, bunu bir gözden geçiriyoruz diyen Cenab-ı Hakk'ın efendim yaptıklarını, ettiklerini, yarattıklarını, gerçekleştirdiklerini muhasebe eden böyle bir şey söz konusu değil. La yus'alu amma yef'al. Allah yaptığından sorumlu değil. Diyeceksiniz ki Allah yaptığından sorumlu değil, onun bir soranı yoksa Allah Azze ve Celle yanlışlar yaparsa, aklımıza böyle bir soru düşerse Cenab-ı Hak dedi ki ben sizin gibi değilim. Allah Azze ve Celle hakim. Allah hikmetle davranır. Yani doğrusunu yapar. Peki yanlış yapar mı, zulmeder mi? Cenab-ı Hak dedi ki Allah zatından ötürü innallaha la yazlimu mithqale zerra. Allah zerre miskali zulmetmez. Cenab-ı Hak abes iş yapmaz, yanlış iş yapmaz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın iradesi mutlak ve herhangi bir sorguya, sorgulamaya, temyize, araştırmaya, incelemeye tabi değilken la muakkibe li hukmi, hükmünün peşini, arkasını toplayan, yanlışını doğrusunu ayıklayan böyle bir şey söz konusu değil ama Allah Azze ve Celle'nin zatı kendisi hakim. Dolayısıyla Cenab-ı Hak yanlış yapan, yanlışa meyleden, abesle iştigal eden, yaptığı tasarruflarında ölçüsüz, zulüm, adalet dışı şeyler bulunan biri değil. Bunlardan münezzeh Allah Azze ve Celle. Zat-ı ilahinin sıfatları hepsi kemal ile adil olan, hikmetle davranan, asla zulmetmeyen. O bakımdan Allah Azze ve Celle'de mutlak meşiyet, irade var ama Cenab-ı Hak'ta da yanlış yok. Biz insanlarda Allah Azze ve Celle'nin bize açtığı bu alanda, sınırlı ve sorumlu alanda meşiyeti yani iradeyi kullanmayı bize nasip ettiği zaman Cenab-ı Hak, bizim yanlış yapma potansiyelimiz olduğu için bize rahmetiyle bunu zapt edebileceğimiz, bunu kontrol edebileceğimiz bir başka yan verdi. O da akleden yanımız. Yani yaptıklarımızı gözden geçirip bir sonrakinde yanlışlarımızı elimine ederek daha doğrusunu yapmak. Böylece daha doğrusuna, daha iyisine, daha doğrusuna, daha iyisine Allah Azze ve Celle'nin beğeneceği bir kıvama kadar bir ömür yaşamak. Bu irade dediğimiz anahtarın bizi nasıl iyileştirebileceğini gösteriyor. Ama aynı anahtar eğer kontrolü kaybedersek bu kez hep kötü şeyler yapan, Ve kötü şeyler yaptıkça daha kötüsünü yapan, kötüsünü yaptıkça daha daha dorukları zorlamak isteyen, daha kötüsüne meyleden, bu da insanın esfel-i safiliğine, en aşağıların aşağısına, yani hiç irade sahibi olmayan, hiç kontrol sahibi olmayan hayvanlardan daha beter, daha kötüyü bu kez üstelik isteyerek yapan, kötüyü özellikle amaçlayan birine dönüşmesine yol açar.